Kondosan. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok eskiden uzak bir ülkede yaşayan güzeller güzeli bir kraliçe ve kral varmış. Kraliçe hem çok güzel hem de çok iyi yürekliymiş. Halkı onu çok severmiş. Kimseyi kırmaz, herkese yardım eder, ülkesinin bolluk ve bereket içinde olmasını istermiş. En çok istediği ise bir kız çocuğu olmasıymış. Pencerenin önünde oturup nakış işlerken hayallerindeki kızı düşünürmüş. Bir gün o kadar dalgınmış ki nakış iğnesi eline batıp parmağını kanatmış. Kanı işlediği beyaz kumaşa damlamış. Aynı anda da gökte bir yıldız kaymış. Kraliçe hemen bir dilek dilemiş.
Allah'ım, bana bir kız çocuğu ver lütfen. Öyle güzel olsun ki görenler hayran olsun. Yanakları pespembe, saçları benim gibi siyah, dudakları bu kan gibi kırmızı, gözleri mücevher gibi parlak, teni bu kumaş gibi bembeyaz olsun. Her zaman bahçendeki çiçekler gibi koksun. Boynumdaki inci gibi dişleri olsun.
Kısa bir süre sonra dileği gerçekleşmiş ve krala bir bebek beklediğini müjdelemiş.
Kraliçem, ne dilersen dile benden. Sana en güzel hediyeyi alacağım.
Sağlığım oldukça bozuldu. Senden istediğim çocuğumuzu tüm kötülüklerden korumandır. Onu sana emanet edeceğim. Bana söz ver lütfen. Bundan başka bir dileğim yok.
Zamanı gelince kraliçe çok güzel bir kız dünyaya getirmiş. Aynen de dilediği gibi saçları siyah, dudakları kırmızı, gözleri parlak ve teni bembeyaz olan bir kız çocuğu doğurmuş. Aynı zamanda misler gibi de çiçek kokuyormuş. Teninin beyazlığından ötürü ismini Pamuk Prenses koymuşlar. Fakat kısa bir süre sonra kraliçenin sağlığı bozulmuş ve hayata gözlerini yummuş. Genç kral çok çok üzgünmüş. Çok sevdiği güzel karısının yasını tutarken Pamuk Prenses adını verdikleri kızını en iyi şekilde büyütmeye çalışıyormuş. Pamuk Prenses 5 yaşına geldiğinde sarayda büyük bir balo düzenlenmiş. Kral bu sayede hem kızının yaş gününü kutlayacak hem de yeni bir kraliçe seçecekmiş. Baloda sihir gücü olan çok güzel bir kadın varmış. Bu gücü sayesinde kralla dans edip onu büyüleyerek kralla evlenmiş ve kraliçe olmuş. Pamuk Prenses'in üvey annesi çok güzel bir kadınmış. Ama bir o kadar da kötü kalpli, kibirli ve zalimmiş. Pamuk Prenses'i saraya geldiği ilk günden beri hiç sevmemiş. Kendine rakip olarak görüyormuş.
Kraliçenin bir de sihirli aynası varmış. Her zaman ondan gelecek hakkında fikir alır ve sorarmış.
Ayna ayna söyle bana, en güzel kim bu dünyada?
Sevgili kraliçem, sizsiniz. Siz dünyanın en güzel kadınısınız.
Zaman böyle akıp geçmiş. Pamuk Prenses çok güzel bir genç kız olmuş. Bakanlar ondan gözlerini alamıyormuş. Bahçede dolaşırken saçlarının arasından geçen rüzgar onun mis gibi çiçek kokusunu etrafa yayarmış. Kuşlar, kelebekler ona eşlik edermiş. Sesi de o kadar güzelmiş ki şarkı söylerken bahçedeki kuşlar susup onu dinlermiş.
La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Günlerden bir gün kraliçe aynasına sormuş.
Ayna ayna söyle bana, en güzel kim bu dünyada?
Kraliçem, siz çok güzelsiniz ama en güzel kız Pamuk Prenses.
Kıskanç ve zalim kraliçe o kadar kızmış ki sihirli aynaya elindeki şişeyi fırlatmış.
Nasıl olur, nasıl olur? Kimse benden daha güzel değildir. Bana hemen prensesi çağırın.
Bu arada prenses gelmeden kralı sarayın mahzenine kapattırmış ve herkese halkı için çalıştığını söylemiş. Ayrıca avcıyı da yanına çağırıp sıkı sıkı tembih etmiş.
Pamuk Prensesi öldürüp kanıt için kalbini bana getireceksin.
Olan bitenden haberi olmayan Pamuk Prenses kötü kalpli kraliçenin yanına gelmiş.
Sevgili Pamuk Prenses, günlerdir dışarı çıkmadın. Şatoda sıkılmışsındır. Bana ormandan çilek getirmeni istiyorum. Bu sayede biraz gezmiş olursun. İyi vakit geçirirsin. Korkma, yanına çok güvenilir bir avcı da vereceğim.
Prenses avcıyla birlikte ormanda çilek toplarken bir hayli uzaklaşmışlar. Zavallı avcı çok üzgünmüş.
Bu kadar iyi kalpli ve güzel bir insana nasıl zarar verebilirim? Bunun başka bir yolu olmalı.
Avcı prensese kıyamamış. Bir ağacın altına oturmuşlar ve her şeyi bir bir prensese anlatmış.
Lütfen prensesim, çok uzaklara gidin. Kraliçe yaptığımı anlarsa beni de öldürür.
Hemen bir hayvan avlayarak kalbini kraliçeye getirmiş.
Prenses geceyi o ağacın altında geçirmiş. Çok korkuyormuş. Sabahın ilk ışıklarıyla yola koyulmuş. Uzun bir süre yürüdükten sonra küçücük bir eve ulaşmış. Kapıdan içeri girmiş. Şaşkınlıkla etrafa bakıyormuş.
Burası da neresi böyle? Her şey çok küçük ve her şeyden 7 tane var. 7 ufak sandalye, 7'şer ufak çatal ve kaşık.
Karnı çok aç olduğu için evde bulduğu malzemelerle hemen bir çorba yapmış. Bir güzel karnını doyurup üst kata çıkmış. Küçücük yatakların birinde uykuya dalmış. Akşam olup madenden dönen ev sahipleri meğer yedi cücelermiş. Bilgin, sakar, neşeli, öfkeli, meraklı, utangaç ve uykucuymuş adları.
Hey! Bu da nedir böyle? Mis gibi çorba kokuyor. Ay! Eve birisi girmiş gibi. Koşun bakın. Burada bir kız yatıyor.
Evdeki hareketlilik Pamuk Prenses'i uyandırmış. Onları görünce çok korkmuş. Hemen başından geçenleri anlatmış.
Adım Pamuk Prenses. Hiçbir kötü niyetim yok. Gidecek bir yerim de yok. Size sığındım. Lütfen beni kabul edin.
Elbette sevgili prenses. Seni ormanda tek başına bırakacak değiliz. Merak etme.
<laughs> Böyle güzel çorbalar yapan ilk misafirimizsin zaten. <laughs>
Zaman su gibi akmış. Aradan günler, haftalar geçmiş. Bu arada Pamuk Prenses'in yaşadığından haberi olmayan kraliçe bir gün aynasına tekrar sormuş.
Ayna ayna, söyle bana, bu dünyadaki en güzel kadın kim?
Kraliçem, siz çok güzelsiniz. Ama yedi cücelerle yaşayan Pamuk Prenses sizden daha güzel.
Bu nasıl olur? Demek avcı bana yalan söyledi. Önce şu pamuk prensesten kurtulayım. Sonra görür o avcı gününü.
Hemen bir plan yapmış. Zehirli bir elma yapıp yaşlı kadın kılığına girerek Pamuk Prenses'i kandıracakmış.
Hu hu! Evde kimse var mı? Karnım çok aç. Yanımdaki tüm yemekler de bitti.
Aslında yedi cüceler kapıyı kimseye açmamasını Pamuk Prenses'e sıkı sıkı tembihlemişler. Ama Pamuk Prenses kapısına gelip yemek isteyen yaşlı bir kadından hiç şüphe etmeyerek onu içeri almış.
Buyurun teyzeciğim, hoş geldiniz.
Ah sağ ol kızım, hoş bulduk. Ormanda çok yoruldum ve çok acıktım. Yiyecek bir şeylerin var mı?
Tabii teyzeciğim, size çorba vereyim hemen.
Yaşlı kadın kılığındaki kraliçe çorbayı içtikten sonra ona zehirli elmayı ikram etmiş. Prenses bir ısırık aldıktan sonra hemen yere düşüp uyuyakalmış. Zalim kraliçe eski haline dönüp sevinçle sarayına geri gelmiş. Akşam madenden dönen yedi cüce onu o halde görünce öldü sanıp çok üzülmüşler.
Onu sonsuz uykusunda çok rahat ettirmeliyiz. Rahat bir yatak yapalım.
O sıralarda ormanda dolaşan yakışıklı bir prens cücelerin ağlama seslerini duymuş. Merakla yanlarına doğru gitmiş. Ormanın en tepesinde çiçekler içinde yatanı görmek için kristal yatağa bakınca çok şaşırmış. O günlerce rüyalarına giren kızmış. Saçlarının kokusu hala tüm ormanda duruyormuş.
Bu güzeller güzeli kız da kim? <laughs> Onun adı Pamuk Prenses. Bir türlü uyandıramadık kendisini.
Başına gelenleri anlatmışlar. Prens kapağı kaldırıp rüyalarındaki kıza veda öpücüğü vermek istemiş. Yanağından öpmüş. Ve o anda hiç beklenmedik bir şey olmuş. Yapılan sihir bozulmuş ve bir mucize gerçekleşmiş. Prenses gözlerini açıp yataktan kalkmış. Yedi cüce ve prens çok sevinmişler.
Sen rüyalarımdaki kızsın Pamuk Prenses. Bugün hayatımın en güzel günü. Benimle evlenir misin?
Önce babamı bulup tüm olanları anlatmam ve onun rızasını almam gerekir.
Birlikte saraya gidip kralı hapsedildiği yerden kurtarmışlar. Kraliçe de çoktan korkudan saraydan kaçmış. Prens ve prenses evlenerek ömür boyu mutlu bir hayat sürmüşler.